Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim. Şu anda Kadir Gecesi'nin alametlerini gözlemlemek için gece yarısı yine bir köye geldik. Allah'ın izniyle böyle. İnşallah gecenin alametlerini kardeşler gözlemleyeceğiz. Allah'ın yardımıyla. Kardeşler, an itibariyle yani şöyle havaya baktığımız zaman gerçekten havası ılık, vasat bir havası var yani. Ne sıcak ne soğuk. Hava bulutlu. Yıldız görme ihtimalimiz şu an neredeyse yok. Öyle söyleyeyim yani kardeşlerim. Ama vasat havası var yani. Ne sıcak ne soğuk. Havasında berraklık var kardeşler. Havada berraklık var. En doğrusunu Allah Azze ve Celle biliyor. Onun dışında şöyle baktığınız zaman bakın kardeşlerim, birazcık şöyle yaklaştırayım havasının berraklığını. Yani o berraklığı görebiliyorsunuz. Geçenlerde bu berraklığı kardeşler bizler göremiyorduk. Şu an havasında berraklık var. Buradan başka bir yere gideceğiz. Yine orada da gecenin alametlerine bakacağız kardeşler. Allah'ın izniyle. Şu an havada zaten bulut var. Yıldız göremiyoruz. Ama baktığımız zaman diğer günlere nazaran vasat oluşu diğer günlere nazaran daha kuvvetli. Yani ne sıcak ne soğuk, vasat bir havası var. Havanın berraklığı diğer günlere göre daha berrak. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. İnşallah gecenin alametlerini gözlemlemeye devam edeceğiz kardeşlerim. Evet kardeşlerim, şu an dediğimiz gibi Kadir Gecesi'nin alametlerini gözlemlemek için başka bir yere geldik. Şimdi kıyas yaptığımız zaman kardeşler, hava orada gerçekten vasattı. Ne sıcak ne soğuk. Yani çok tatlı bir hava vardı. Üşütmüyordu. Lakin bu geldiğimiz yer daha alçak bir yer. Orası daha yüksek bir yerdi. Bu da yine Bağlum tarafında, böyle Ankara'yı bilenler bilir. Aşağıya doğru böyle. Yani burası da gerçekten buranın havası biraz Bir serinlik var yani biraz bir üşütüyor kardeşler. Yani oradaki ilk baktığımız yerdeki vasat hava şu an burada gözükmüyor. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Lakin gecenin parlaklığına baktığımız zaman kardeşler, yani şu şekilde havaya bir tutabilirsem biraz bir yaklaştırayım. Hani bakın şöyle gecenin parlaklığına. Yani gecenin parlaklığı var. En doğrusunu Allah Azze ve Celle biliyor. Onun dışında havası bulutlu. Orada da bulutluydu. Çünkü arasında bayağı bir mesafe var. Gittiğimiz yerin bir saatlik bir mesafe var. Bir taraf yani böyle Bolu tarafına yakın bir yerdeydi. Hani öyle dedik bir bu geceyi iyi bir analiz edelim Allah'ın yardımıyla. Daha sonra Ankara'nın Bağlum tarafına geldik. Bu şekilde geceyi şu anda gözlemliyoruz kardeşler. Allah'ın izniyle. Havası dediğim gibi böyle berraklık var. Orada da vardı, burada da var kardeşler. Orada da bulutluydu havası, burada da bulutlu. Onun dışında orada hava üşütmüyordu. Gerçekten çok ılık bir havası vardı. Burada rüzgar var. Burada biraz hava üşütüyor. Tabi saatlerde ilerledikçe hani bilmiyorum. Orada baktığımızda saat mesela 10-11 arası şimdi. Belki 12-1 arası şu anda saat. Tam bilmiyorum. Onun için şu anda bu şekilde gözlemlediğimiz kadarıyla en doğrusunu Allah Azze ve Celle biliyor kardeşler. Şöyle bak. Evet. Havasında parlaklık mevcut. Yani havası berrak. Diğer günlere nazaran baktığımız zaman. Hava bulutlu. Bulutlu olması hasebiyle yıldızları göremiyoruz. Diğer baktığımız yerde havası vasattı. Tabi aralarında saat farkı var. 2-3 saat gibi. Saat ilerledikçe belki havada soğuma, rüzgar olma bunlar da olabilir. En doğrusunu Allah Azze ve Celle biliyor. Yani vasatlığı mevcuttu ama şu an bulunduğumuz yerde biraz üşütüyor. Onun dışında en büyük alameti biliyorsunuz kardeşler güneş. Yani en büyük alameti güneş. Güneş göz almayan şuasız şekilde doğduğunda bugünün Kadir Gecesi olma ihtimalinin yüksek olduğuna işaret oluyor. Tabi güneş bizim için çok önemli. Allah Azze ve Celle nasip ederse kardeşlerim yarın güneşe bakacağız inşallah. Onun dışında şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.